Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce hazırlanan ve Doğu Karadeniz Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı DOKAP'ça desteklenecek beş tarım projesi için protokol imza töreni düzenlendi. Ordu Valiliği'nde gerçekleştirilen protokol imza törenine Vali Tuncay Sonel, DOKAP Başkanı Hakan Gültekin, İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz'la diğer yetkililer katıldı.
Birlik beraberlikle inşallah yöre çiftçimize hayırlar getirir.
Toplam maliyeti sekiz milyon lira olan ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında uygulanacak beş projenin içeriğini Vali Sonel açıkladı. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile DOKAP'a teşekkür etti.
Yöre insanımız merak edebilir. İçerisinde siyez buğdayı, çilek, fasulye, arıcılıkla ilgili, yumurta tavukçuluğuyla ilgili, seracılıkla ilgili, koyunculukla ilgili hakikaten yöremize ve çiftçimize katkı sağlayacak, aile ve ülke ekonomimize katkı sağlayacak projeler.
Tavukçulukla ilgili.
DOKAP Başkanı Hakan Gültekin de katma değer vurgusu yaptı.
Çünkü sahada uygulanacak olan bu tarım ve hayvancılık eksenindeki bu projeler ilimize önemli yansımalar olacaktır, katma değer oluşturacaktır. İnşallah e, hayırlı hizmetlere, e, güzel, verimli işlere dönüşecektir.
İmzalanan protokolde yer alan beş proje arasında Ordu ili kırsal gelir kaynaklarının çeşitlendirilmesi, balda kalitenin arttırılması ve marka değerin oluşturulması projeleri yer alıyor. Ayrıca protokol kapsamında yumurta tavukçuluğunda organik üretimin yaygınlaştırılması, DOKAP bölgesi fındık altı yumurta tavukçuluğu projesi ve koyunculuk altyapısının geliştirilmesi projelerine ilişkin de imzalar atıldı.